Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte köy binası 16 hesabımızda birbirinden farklı ordu kombinasyonlarıyla capcanlı saldırılar gerçekleştireceğiz. Videomuza like atarak köy binası 16 videolarının daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Köy binası 17 dışında paylaşmış olduğum belediyelerde çok fazla izlenme olmadığı için paylaşım yapmıyorum. Açıkçası yalan değil arkadaşlar. Like oranları da çok düşük kalıyor. Videoyu paylaştığımda mutsuz oluyorum. O yüzden çok fazla paylaşmak istemiyorum. Ama istemiş olduğunuz belediye binası varsa lütfen yorumlarda yazınız. 16 istiyorsanız da bu videoya like patlaması lütfen yapınız arkadaşlar. Şimdi FQ klanındayız. Bu klanımız Türkiye derecesine yavaş yavaş girmiş pozisyonda ve üst sıralara doğru tırmanmaya başladı. Klanımızda 2 kişilik boşluk var. Köy binası 17 ve 5500 kupa üzerindeyseniz bu klanımıza katılım sağlayabilirsiniz. Ben de buradayım. Liglerde, canlı yayınlarda savaş yapma imkanınız oluyor. Ara ara klan savaşları videolarında çıkma durumunuz olabiliyor ve birlikte sohbet, muhabbet takılıyoruz. Keyifli oluyor. Klan liderimiz Çetin abimizdir. Ben de buraya destek veriyorum. Bilginiz olsun. Katılmak isterseniz buyurun gelin, klan kodu ekranlarda gözüktü. Şimdi ordu kombinasyon olarak elektro saldırısıyla başlangıç yapacağız. Kraliyet şampiyonundan birazcık yürüyüş verimi alacağız. Sonra geri çağıracağız. Ondan sonra kral kraliçe devreye girecek. Bizlere bir koridor oluşturacak. Ondan sonra da elektro ejderlerimizi salıp savaşımızı başlatacağız. Durum bundan ibaret. İlk ordumuz bu şekilde. Haydi ordumuza geçelim derken ekipmanlarımızı da sizlerle paylaşalım. Her saldırıda ekipmanlarımız değişecektir. Ordu taktiğimize göre zaten savaşa girmeden ekipmanları da gösteririm. Haydi let's go. Saldırı yapacağımız köyümüzü bulduk arkadaşlar. Bu şekilde bir düzeni var. Şimdi kraliyet şampiyonundan tilki ile birlikte bir verim almam gerekiyor. Ve bunun için bir alan belirlemem lazım. Sağ taraftan bir başlangıç yapalım. Şöyle tilkiden faydalanıp ilk etapta bir görünmezliğimizi kullanalım. Buradaki okçu kulesi bölümüne gelince hemen bir görünmezlik atıyoruz. Burada 4 saniye sayarsanız tilki ve görünmezliği rahatlıkla ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan tilkinin görünmezliğinden faydalandım ve tekrardan bir görünmezlik daha atıyorum. Belli noktalarda zaten tilkiyi kaybetmemek adına üst üste görünmezlikler atıyorsunuz. Hani iki kere tilkiden faydalansanız bu bile gerçekten büyük etki yaratıyor. Şimdi bir tane görünmezliğimi attım. Monolit kısmı mesela büyük sıkıntı arkadaşlar. Şimdi tilkiden birazcık faydalandık eyvallah ama bundan sonrasında artık görünmezliğimi atarak ilerleteceğim. Tilkinin ölmesini göze almak istemiyorum. Dikkatli olmam lazım. Bir görünmezlik daha attım. Hava savunmalarını temizlemem benim bayağı aklımı rahatlattı. Şöyle hemen bir destek verelim. Şimdi püskürtücüyü almak istiyorum. Şöyle bir devok atsam galiba yeter mi? Yetti bile. Uhu. Şimdi üst taraftan hemen elektrolarımdan bir başlangıç yapayım. Şuraya da bir elektro atalım arkadaşlar. Sol tarafta bir barbar kralımız var. Alanı daraltmak için bir kral özelliği bastım ve kalan elektrolarımı da bu alandan gönderdikten sonra balon takviyesi ve zeppelin takviyesinde bulundum.
Belediye binası kısmında koruyucu özelliğine basacağım. Bakın Zeppelin önden gitsin. Çok da umrum değil. Merkezde önemli sıkıntılı kırmızı bombalar ve güdümlü bombalar var. O yüzden bir de elektrolar da yakındı ya. O yüzden koruyucu özelliği için acele etmedim dostlar. Belediye noktasında balonlar da çıktı. Şurada koruyucu özelliğini bir yapıştırdım. Arkaya bir öfke çatlattım. Sol taraftan kraliyetimi attım. Havan falan var. Öncelikle bir temizleyelim. Özelliğini birazdan da basarız. Şu noktada bir dondurma büyüsü kullanıyorum. Ve kahraman canlandırma büyümü de şimdilik saklıyorum arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu için kullanacağım. Özelliği artık seken top noktasında basabiliriz. Kahraman canlandırma büyümüz artmış konumda. Kraliyet şampiyonu kullanmama gerek kalmadı. Buradan barbar kralı kaldırdım. Kalan elektrolarımız köyün üçlenmesini rahatlıkla sağlarken kraliyet şampiyonumuz, koruyucumuz, kraliçemiz hayattaydı. Barbar kralı da biz kaldırmış oluyoruz. Birinci saldırımız elektro ejder saldırısı. Kraliyet şampiyonu yürüyüşlü elektro saldırısı normal elektro saldırısından çok daha verimli. O yüzden bu orduyu tercih edebilirsiniz. Haydi ikinci ordumuzla devam edelim. Şimdi de yılların eskitemediği hibrit saldırısına geçiyoruz. Binici madenci kombinasyonu ile birlikte köy binası 16'da saldırımızı gerçekleştireceğiz. Ordumuz ve büyülerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ekipmanlarımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ekipmanda kraliçe yürüyüşü yapacağımız için hemen bir görünmezlik şişesiyle birlikte donmuş ok kullanımı tercih ettim. Koruyucumuzda şifa kitabı kullanacağım. Hepsinin hayvanlarında da bazı değişiklikler yapmış bulunmaktayım. Kraliyet şampiyonunda da binici kuklası eklemiş bulunduk. Haydi buyurun savaşımıza geçelim. Savunmaları baya baya güçlü fakat duvarlarında zayıflıklar bulunan bir köy binası 16 bulduk. Şimdi kraliçemizi nereden yürütmeliyiz? Baktığımız etapta alt tarafta ve üst tarafta tekli cehennem kuleleri gözüküyor. Buralara girmek hiç mantıklı değil arkadaşlar. Şimdi monolit kısmından bir giriş en mantıklısı gözüküyor. Normalde monolit tarafından kraliçe yürütün demem ama yani bu düzene göre sol tarafta da tekli cehennem var. Oradaki mesafe de uzak olduğu için ulaşma konusunda problem yaşayabiliriz. Hemen kraliçemle başlangıç yapıyorum. Şimdi buradan kraliçemin hangi etaba gideceği önemli. Üst tarafa kayacağını tahmin ettim ama işimi iyice garantiye almak istemiştim. Hemen bir süper duvar kırıcı attıktan sonra sinsilerimi gönderiyorum. Yan tarafları temizlerken bir tane güdümlü testi yapalım. Hemen bir tane süper duvar kırıcı bırakalım. Arka taraftan bir kelle avcısı, birazcık balon geç kaldı. Kraliçemize bir öfke attım. Özelliğinin kullanılması birazcık kötü oldu. İşte orada da karşımıza monolit çıkıyor. Bir tane görünmezlik yapıştırdım. Bundan sonrasında kolay bir temizlik olacaktır. Monoliti alacağız. Arka taraftaki kaya saçar noktasındayız. Elimde bir adet daha öfkem var. Yürüyüşümü devam ettiriyorum. Çok fazla da yürütmemek lazım. Çünkü süreden bu sefer de patlama gibi durumlar karşımıza çıkabilir. Uçan kışlayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Sol taraftan bir uçan kışla atıp hemen bir süper duvar kırıcı attım. Kartal topunda rahatlıkla aldığımıza göre savaşımı şöyle madencilerle başlatıyorum. Koruyucumu gönderdim. Hemen bu etaptan binicilerimi Kraliyetimi ve çırak müdürümü yolladıktan sonra gözüm bir yandan da kraliçedeydi. Bir problem yok değil mi diye bakıyordum. Şöyle bir dondurma kullanalım. Seken top kısmından rahatlıkla çıkmak istedim. Binicilerime yan tarafta bir adet şifa büyüsü kullandım. Seken top kısmındayız. Bir tane madencimiz kalmış. Onu da gönderelim. Klan kalesi noktasında bir zehir kullandım. Hemen bir destek verdim. Kraliçemiz artık ölmek üzere. Zaten vereceği verimi verdiği için bundan sonra ölebilir. Bir problem yok. Belediye binası noktasındayız. Belediye binası alınır alınmaz hemen bir koruyucu özelliği yapıştırdım. Sol taraftan barbar kralımız devam ediyor. Kendisine büyücü ve okçu ile birlikte sinsi goblin desteğinde bulundum. En sağ taraftan bir bebek ejder attım. Rakip kraliçeyi kestikten sonra binici ve madencilerimiz ilerleyişini sürdürüyor. Arka taraftaki çoklu okçu kulesinde bir dondurma kullandım. Binicilerimin bu etabı hızlıca geçmesini istiyorum. Kraliyet şampiyonumun özelliğinde bastıktan sonra bundan sonra kalan noktadaki temizlikle birlikte 3 yıldıza rahatlıkla ulaşacağız arkadaşlar. Binici madenci kombinasyonunun mantığı da bu şekildedir. Kraliçeyle bir yürüyüş yaparsınız. Önemli noktaları temizlersiniz. Tabi artık kraliçe yürüyüşü çok fazla aktif kullanılmıyor her belediye binasında. Kraliyet şampiyonu yürüyüşü insanlara daha verimli geliyor. Hatta daha kolay geliyor. Çünkü kraliçeyi yürütürken bazen istemediğiniz noktalara kayabiliyor. Bu noktada hibrit kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama benim sevdiğim bir ordu kombinasyonu. Devam edelim. Sizlere hızlıca sponsorumuz Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle açıklamayı ve yoruma sabitlemiş olduğum kayıt linki üzerinden ücretsiz bir şekilde üyeliğinizi oluşturursanız çok mutlu olurum. Daha sonrasında Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars, Valorant, PUBG Mobile, LoL, Counter Strike ve sayamadığım birçok oyun ile ilgili oyun içi alışverişlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Alışverişlerinizi buradan yaptığınız takdirde bana da destek olmuş oluyorsunuz. Arama bölümüne istemiş olduğunuz oyunu yazın. Oyundan çok daha uygun bir fiyata alışverişinizi gerçekleştirin. Teşekkür ederim. Şimdiki ordu kombinasyonumuzda ejder ejder binici süper okçu kombinasyonu arkadaşlar. Belediye binası merkezdeki düzenlerde genellikle ön taraftan balon tanklamalı, zeplerinizi gönderip süper okçudan bir verim aldıktan sonra ordunuzu göndermeniz çok daha mantıklıdır. Ama saldırı yapacağınız noktaya uzak bir belediye binası varsa ordunuzla birlikte zeplini gönderip süper okçulardan bu şekilde verim almanız da çok daha mantıklıdır. Hemen ekipmanları paylaşmak istiyorum sizlerle. Ekipmanlarımızı gösterdikten sonra direkt saldırımıza geçebiliriz. Her şeyimiz hazır. Haydi buyurun savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi öncelikle bir zeplin verimi almak istiyorum ve şu boşluk noktası güzel duruyor. Ama buna rağmen baktığımız etapta arkadaşlar çok fazla verim yok. O yüzden sol taraftaki öfke kuleli noktayı biraz daha dikkate alıp bu nokta üzerinde indirim yapmak istiyorum. Belediye binasını alıp almamam çok da umurumda değil. Şöyle balonlarımı gönderdim. Hemen zeplinimi yapıştırdım. Zeplinim şu an ilerleyiş içerisinde, inmeye yakın indirdim.
Kapat aşkım benim. Sağ ol, teşekkür ederim. Benim kız geldi de. Klonlarımı attım, öfkemi attım arkadaşlar. Bu noktadan süper okçularımla verim almaya başlıyorum. Gerçekten çok güzel bir verim aldık. Şöyle bir görünmezlik de atalım. Oradaki tekli cehennem kulesini de alalım. Bakın daha deminki verim noktasıyla bu verim noktasını kıyasladığımızda çok büyük farklar oluştu. Köyün neredeyse yarısını almayı başardık. Bir tane de belediye binasını almış olsaydık zaten olay farklı yerlere gidecekti. Sol taraftan kraliçemi atıyorum. Bir yandan da barbar kral desteğimi vereceğim arkadaşlar. Şu an bekliyorum. Şöyle bir barbar kral atıyorum. Kralla kraliçe oradan ilerleyişini sürdürsün. Ben de ordumu yan taraftan göndereyim. Hani süreden müreden de bir sıkıntımız yaşanmasın kafasındayım. Şöyle dışarı birazcık ejderlerimi bıraktıktan sonra kalanları bu yönde gönderiyorum. Ejder binicilerimi de attıktan sonra kraliyetimi de orduya gönderdim. Sol tarafa bir tane kelle avcısı bıraktım. Koruyucu özelliğimi birazdan basacağım arkadaşlar. Şu an beklemedeyim. Ordum bakın gayet güzel ilerliyor. Canlarında çok fazla hasar yok, bir şey yok. Üst tarafta barbar kral özelliğini bastım. Belediye binasına iyice yaklaştığımız vakit bu alanda artık koruyucu özelliğini basayım. Belediye binası noktasında da rahat ederiz diye düşündüm. Şu an monoliti dondurma gibi bir planım var. Burada bir dondurma büyüsü kullanıyorum. O tarafta kraliçemin özelliğinde bastım. Yani püskürtücüyü devokla almam gerekirdi aslında. Ama baktım hani köyde bir şey kalmayınca direkt savaşımı ilerleteyim istemiştim. Üst taraftan desteklerimi veriyorum. Kraliyet şampiyonu özelliğimi bastım. Arka taraftan temizlik askeri olarak kelle avcısını değerlendirdim. Bir tane de sinsi goblinimi attım ve ejder ejder binici saldırısından da bu şekilde 3 yıldız almayı başarıyoruz arkadaşlar. Son bir ordumuz var. Haydi ona geçelim. Son ordumuzda her belediye binasında çok ama çok güçlü olan tazı balon kombinasyonu. Ordumuzun detayları bu şekildedir. Büyülerimiz hazır. Ekipmanlarımızı da paylaşalım. Ekipmanlarımız bu şekilde. Sihirli aynam çok düşük arkadaşlar. Sizlerin umarım yüksektir. Çünkü 8. seviye aslında çok verim vermiyor ama yine de kraliçenin yürüyüşü için gerekli bir ekipman. Koruyucumuz ve kraliyet şampiyonumuz. Her şeyimiz hazır. Haydi buyurun savaşımıza geçelim. Belediye binası merkezde bir düzenle karşı karşıyayız. Şimdi ilk olarak yıldırım depremden bir verim almamız gerekiyor. Ve burada da tazı balonumuza sıkıntı çıkartabilecek noktanın temizliği bizler için gayet verimli olacaktır. Merkezdeki çoklu cehennem ve kaya saçar özellikle dikkatimi çekerken o şu nokta daha güzelmiş. Şu noktada depremimi atıp hemen yıldırımlarımı yapıştırdım ve buradan birazcık verim aldık sayılır arkadaşlar. Diğerlerini indiremedik. 7 tane yıldırıma ihtiyacımız varmış. Bunun farkına varmış olduk ama olsun. Hemen bu noktadan giriyorum ve Barbar Kral özelliğini vurdum ki deprem vurmuş olduğum savunmalar en azından boşa gitmesin, temizlensin diye. Aklınızda bulunsun, 6 tane yıldırım değil 7 tane yıldırım kullanacaksınız.
Kraliçemiz ilerleyişini sağlarken kraliyet şampiyonu desteğini de veriyorum ve sağ taraftan hemen tazı balonumu başlatıyorum. Birazcık buraya balon desteği lazım. Bir de zeplin vurduk mu? Tamam. Şimdi şuraya bir hız büyüsü, bir kelle daha koruyucu özelliği. Kraliçemizin özelliği basıldı. Belediye etabında hemen bir öfke büyüsü atıyorum. Üst taraftan geliyorum. Tazı balonumu göndermeye devam ediyorum arkadaşlar. Arka tarafa da destek verdiğime göre şu çoklu cehennem kulesi noktasını dondurdum. Merkeze bir dondurma dağıtıp kelle avcısını da yolladıktan sonra son dondurmamı da şurada vuruyorum ve bundan sonra artık 3 yıldız gelmemesi için hiçbir sebep yok. Rakip kraliyet şampiyonu da temizlemeye başladık. Kraliçemiz çoklu cehennem kulesini aldı. Arka taraftan temizlik askerlerimi gönderiyorum ve savaşımız bu şekilde tamamlanıyor. Hiçbir savunmayı fark ettiyseniz indiremedik. Ama Barbar Kral'ın hemen buradaki deprem çizmesi ve dikenli topu destek verdirdik. Oradaki yıldırımdan kalan az bir canları vardı. Bunu da temizlemeyi başardık ama dediğim gibi ben köy binası 17'ye birazcık takılı kaldığım için 16'da 6 tane yıldırımın temizlemediğini unutmuşum arkadaşlar. Burada yapacağınız hamle ne olur? Bir tane dondurmadan kısıp hemen bir tane yıldırım eklerseniz işlem tamam olacaktır. Ya da atıyorum iskelet büyüsünü silip bir tane yıldırım eklerseniz işinizi görecektir. Evet, 4 tane savaş yaptık. Umarım sizleri tatmin etmiştir. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.